Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği, Ramazan ayı dolayısıyla medya mensuplarıyla iftar programında bir araya geldi.
Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği Başkanımız Sayın İbrahim Sarı mekanı Merdan Balık Evi'nde Kahramanmaraş basınını buluşturdu. Ailece güzel bir ortamı hep beraber yaşadık. Basındaki dostlarımızla buluştuk. Bir iftarı gerçekleştirdik. İbrahim Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Dernek Başkanı İbrahim Sarı, iftar öncesinde yaptığı açıklamada, Ramazan ayının birlik ve beraberlik içinde geçirilmesinin önemine dikkat çekti.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği olarak ve Merdan Balıkçılık olarak değişik etkinlikler yapıyoruz. Ramazan 1 itibarıyla. İlk hafta yatılı okulda çocuklarımızla bir araya geldik. Bunu haftada bir gün Ramazan boyunca yapacağız. Dün işte sağlık çalışan personellerimizle yeni yapılan hastanede bir araya geldik. Bu tür etkinliklerimiz yıl boyunca devam edecek. Bugün içinde gazetecilerimiz ve İnternet Yayıncılar Derneği ile bir araya geldik. Kılavuzlu'daki Merdan Balık Evi'nde. Bizleri yalnız bırakmayan basın mensupları arkadaşlara teşekkür ederiz.
Bu gibi bir özel günde basın mensuplarını düşünmüşler. Merdan Balık'a ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Sahada olsun veya işte gazeteci arkadaşlarımız olsun, böyle ortamları özlüyorlar. Yoğun çünkü gündemler de yoğun. Onların da birlik ve beraberlik olmuş oluyor. Ben şahsen çok güzel bir ortam gördüm. Çok teşekkür ediyorum herkese. Emeği olanlara.